Engelliler Haftası dolayısıyla Şanlıurfa'da 30 engelli temsili olarak bir günlük askerlik yaptı.
Şanlıurfa'da İl Jandarma Komutanlığı'ndaki programda 30 engelli bir günlük temsili askerlik yaptı.
Ediyorum. Tören birliklerinin yerlerini alması, saygı duruşu ve İstiklal
Bir günlük asker olan engelliler için Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nda yemin töreni düzenlendi. Töreni Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Mücahit Avkıran, 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Er, Cumhuriyet Başsavcısı Cuma Çoban, Harran Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu, Şanlıurfa Aile ve Sosyal Hizmet İl Müdürü Hasan Bilici ile engelli aileleri katıldı. Aileleriyle kışlaya gelen engellilere üniformaları giydirildikten sonra temel askerlik eğitimi verildi. Engelliler İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından yemin etti.
Sana özel bir şey yapacağım. Benden istersen abi sana.